Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Yağız'ın gazabına uğradık. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi çöp arabası gelecekmiş birazdan. Ha. Ay, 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 çok zor gidiyor bu. Ay çok kötü. Of, ne olmuş buna böyle? Ay altı olduğu gibi bozulmuş. Çürümüş her yeri. Çökmemiz lazım her yerini tek tek. Ay ne yapsak ki? Hı. Şimdi seni tamir edeceğiz bir şekilde. Tamam, üzülme. Çok üzülüyorum. Çok zor çöpleri toplayamadım bugün. Her yer pis kaldı. Herkesin bana ihtiyacı var. Tamam, üzülme. Seni hemen tamir ediyoruz, tamam mı? Üzme kendini. Anlaştık. Evet, şöyle tamir edelim. Ay çok zor oldu ya. Çok zor. Şimdi sonuna geldik. Parçalarını takalım. Matkabı da alalım. Evet. Galiba arabamız tamir oldu. Oo, eskisinden de hızlı oldum. Çok teşekkür ederim. Oo, artık çöp toplamaya gidebilirim. Oo, gitmiş. Ay bakalım bu sefer kim gelecek? Hmm, bir jip. Of, çok zor bir kaza yaptım yolda. Çarpıştım. Olduğu gibi arabamın arka tarafında sıkıntı oldu. Bakabilir misiniz? Tabii bakarız. İşimiz bu zaten. Şimdi öncelikle sizi sökelim parçalarınızı. Evet, söktük. Şöyle sökelim. Tamam. O kırık parça şöyle koyalım. Şimdi yeni bir parça alalım. Onu takalım. Hı. Tamam. Bu şekilde takıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi biraz yamuk bir yer var orada. Onu da şöyle bir düzeltelim. Evet. Heh. Şu ufak bir parça var kesilmesi gereken. Tamam. Şimdi geri takalım. Galiba oldu. Deneyelim bakalım. Oo, eskisinden de iyi. Oo, ay düşeceğiz hatta. Ay bir tane araba düştü hatta. Çok iyi oldu. Ay, ay gene kaza yapmış. Ah jip. Çok sakarsın ama. Neyse bu sefer halıya düştünüz. İyisiniz galiba. Değil mi? İyi gibi görünüyorsunuz. Bayağı bir oyuncak düşmüş aşağıya. Seni, senden dolayı. Baksana bir sürü oyuncakları düşürmüşsün hep. Aa, şımarık seni. Niye bu kadar şımardın? He? Neden bu kadar şımardınız siz? Hadi gelin bakalım. Ha? Çakıl da buradan bizi izliyor gizlice. Merhaba Çakıl, nasılsın? İyi misin? He? Sen bizi mi izliyorsun? Hı? Yardım mı edeceksin bize? Evet, şimdi yeni bir araba geliyor.
Ay, başka hangisi gelsin, bu gelsin. Of, bugün çok yarış yaptım. Çok yoruldu, çok yorucuydu. O yüzden yorgun hissediyorum kendimi. Neyim var da bilmiyorum. Hadi bakalım neyim varmış. <laughs> Dur bakalım, sökelim biraz. Hı, tamam. Oo, benzinde kaçak var. Benzin kaçağı yapıyor araba. Çok yorulmuşsun. Ondan benzinin kalmamış hiç. Şimdi sana tamir edeceğiz. Öncelikle o kaçağı bir tamir etmemiz gerekiyor. Evet. Oradaki parçayı. Tamam. Dur. Ha. Şunu da takalım. Şöyle. Evet. Şimdi tekrardan birleştirelim. Dene bakalım nasıl oldu. Oo, evet, artık tekrar yarışabilirim. Evet ama yine de kendini çok yorma. Dikkat et. Güzel yarışların olması dileğiyle. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Huu.